Kalp ve damar rahatsızlıklarıyla devam edelim dilerseniz. Bu da önemli bir konu.
Evet, çok önemli, çok konuşulan bir konu. Şimdi <laughs> bu şu gördüğünüz alıç, alıcın çiçeği. Alıcın etkili olan kısmı şu yaprak ve çiçeğinin kurutularak bir çay yapılır, iki damıtılarak ekstresi elde edilir. Bitki ekstresi bunun birleşimindeki etken madde flavonitler, flavonit glikozitler, flavonit diglukozitler vesaire damarlar isterse yüzde seksen tıkanmış olsun kalp damarları koroner kalp yetmezliğinden açar. Kim diyor? Ha, bunu ben söylemem önemli değil ibrahim Gökçek olarak. Ahmet'in de söylemesi önemli değil, Mehmet'in de söylemesi önemli değil. Ne önemli? Söylediğini kişi ispat ediyor mu? Bilgi ve belgesi var mı? Evet, ben söylediysem mutlaka bir bilgiye, bilgiye dayanıyorum. Nedir o da? O da şu. İşte gördüğünüz alıç ve yaprağı çiçeği burada. Bu alıcın yaprak ve çiçeği. Yaprak ve çiçeği. Bu da dergi, Fitoterapi derginin ismi. Almanca dergi. Bu dergi akademik bir dergi. Bu dergide yapılan araştırmalardan bahsediyor. Diyor ki dokuz yüz kırk kardiyolog, yani kalp damar hastalıkları uzmanı, üç bin altı yüz altmış dört hasta üzerinde tedavi denemesi yapmış. Neyle? Alıçtan elde edilen bitki ekstresiyle. Bu tarafa mı, bu tarafa mı? <laughs> Şöyle. Evet. üç bin altı yüz altmış dört hasta tedavi edilmiş. Neyle? Alıç ve yaprak ve çiçeğinin orantılı olması gerekir. yüzde elli yaprak ekstrası, yüzde elli çiçek ekstrası. Artı her alıç değil. doksan çeşit Türkiye'de alıç yetişir. Sadece ikisi şifalı. Bazıları diyor ki bizim köyde çok alıç yetişir. Meyvesini toplasam, yesem faydalı olur mu diyor. Belki olabilir. Bilmiyoruz. Çünkü birleşimdeki etken madde nedir? Çok az. Yeterli değil. Burada en etkili olan loplu ve kertikli alıç. Diğerlerinin etkili olup olmadığını bilmiyoruz. Mesela e, Ahmet Bey ameliyat olması gerekiyordu. Koroner kalp yetmezliğinden. Bana dedi ki ameliyat olmak istemiyorum. Çözüm var mı? Çözüm var. Nedir? İksir, aloe vera jel, alıç, forte.
Cordyceps Forte damar çayı, enfeksiyon çayı. altı hafta kullanıyorsunuz, doktorunuza altı ay değil, altı hafta. Doktorunuza gidiyorsunuz, muayene oluyorsunuz. Damarlarınızın açıldığını görüyorsunuz. Evet, altı hafta kullandı vatandaş, ameliyat olmasına gerek kalmadı. altı hafta, altı ay değil.
Sürekli kullanması gerekiyor mu? Yani nüksetmesine bakacak olursak dikkatli bir şekilde.
Nüks, şöyle.
Tamamen yok oluyor.
Hastalık kronik veya akut oluşuna göre
Hı hı. Ayrılıyor.
tedavi süreci değişir.
Değişiyor.
Kimi iki ayda iyileşir, kimi üç ayda, kimi dört ayda.
Hı hı.
Hastalık kişiden kişiye hastalığın tedavi süreci değişir. Akut veya kronik oluşuna göre. Her insanın rahatsızlığı farklıdır. Yani ne kadar zamandır bu rahatsızlık var? İki aydır mı, üç aydır mı, dört ay mı, beş ay mı? Kronik mi, akut mu? Akutsa tedavisi kolay. Orta halli bir durumsa biraz zaman alır. Çok ağırsa çok zaman alır. Kişiye göre değişir tedavi süreci. Evet.
Ee, peki bu sadece tıkanıklık değil de kalp sıkışması ve e, çarpıntıları için de geçerli bir ürün.
Tabii tabii.
Hı hı.
Her türlü kalp rahatsızlığı.
Her türlü kalp rahatsızlığı.
Alıcın birleşimindeki hiperozit ne yapıyor?
Hı hı.
Damarları açıyor, temizliyor, plakları çözüyor. Flavonit glukozler, flavonit diglukozler, flavonit trikozitler vesaire çok etken maddeler var.
Evet.
Problem değil. Her türlü kalp damar rahatsızlığına karşı bu etkili. Hı hı. Ben burada sadece bir klinik araştırmasında dokuz yüz kırk kardiyolog Almanya'da. Hepsi konunun uzmanı, kardiyolog, kalp damar hastalıkları uzmanı. üç bin altı yüz altmış dört hasta üzerinde denemiş. Ben bir klinik araştırmasından bahsettim. Yüzlerce klinik araştırması var. Belge var, bilgi var. Boş laf yok. Hepsi belgeli.
Evet.